Sıfır izleyici. <laughs>
<laughs>
Alıştık be.
En sevdiğim. Ne?
Alıştık be. Şu Streamlabs'i de mesela çok daha etkili kullanabiliriz ama hiç uğraşmıyoruz ona da.
<chuckles> Kanka, kanka sıfır çabayla ne kadar giderse en sevdiğim olay hani sıfır yapı.
Evet. Ama diğer türlü bir noktada bıkarız. Sıfır çabada daha uzun süre gidiyor.
Aynen.
Evet. Bir de o günlerde ben bunun için geldiğimde o neydi? İllüzyon Taksim'de yine. Müze gibi bir şey miydi? Önünde çok sıra vardı hani.
Haha evet. Hı, evet.
Giremedik falan. Mesela o da kötü oldu. Hani vakit olsaydı o da değerlenirdi de benim çok vaktim yoktu.
Tam işte o sıra olan yer, o İllüzyon Müzesi mi ne?
Hı hı.
O oranın karşı tarafına şey açılmıştı. Hadi ya lütfen hatırla. Böyle şeyleri unutmak istemiyorum ya. Starbucks'ın hemen yan tarafına. Cheesecake'leri bedavaydı.
<laughs> Ya ben
Cheesecake evet. Ama cheesecake yemeye gittik ama sorun ne biliyor musun? Yaklaşık işte bir hafta falan öncesinde senle biz vegan olmuştuk.
ya veganlık ayrı bir programın konusu.
<chuckles> Şunu anlatmam lazım. Ne oldu biliyor musun?
Anlat anlat.
Esralarla falan gittik. Hadi ya keşke hatırlasam ismini. Her neyse. Giderken de şeyim hani genelde cheesecake'leri, San Sebastian'ları şey oranın meşhur.
Hı hı.
Net yemeyeceğim abi hani şeyim yani çünkü şeyli bir hakkaniyetli, ne hakikatli bir veganım yani şey yapmayacağım, satmayacağım hiçbir şekilde falan.
Evet.
Ama gittiğimizde kızlar Esra'nın oda arkadaşları falan vardı.
Hı hı.
Onlar falan hep şey söylediler. Ben de tatlı bedava ya aldım tatlı ve onlara verdim. Hani yiyin diye net bir şekilde yemiyorum ve menüye ilk başta hepimiz beşimiz birden şey bakıyoruz. Ne olur hani vegan bir şey çıksın olabilir bir şey. Hiçbir şey yok yiyebileceğim. Dedik ben kahve içeyim, yapacak bir şey yok tamam mı?
He.
Kahve geldi. Cappuccino söyledim. İçiyoruz falan. Bir ara Kota'nın kahvesinden o da filtre kahve söylemişti. Onunla hani tatlarına bakalım diye içtim tamam mı filtre kahvesinden. Sonra dedim ki oha dedim ne kadar Kota'nın kahvesi sert, benimkisi ne kadar yumuşak, süt ne kadar yakışıyor kahveye. <chuckles>
<laughs> Veganlık ve süt.
<chuckles> Aynen. Saatlerce menüden şeye bakıyoruz, vegan bir şey arıyoruz, bulamadım ben cappuccino söylüyorum. Ve bunu planın yarısından sonra fark ediyorum. <chuckles> Çok lanet ya. <chuckles>
O günler de ayrı bir günlerdi. <laughs> Ne kadar sürdü? Benim bir ay sürdü net.
Aa, benim 4 ay falan çok sıkı. Sonrasında almost vegan.
Hı hı.
Hani hala bile öyle.
Benim de bir ayım sıkı, böyle bir ay da almost durumu var. Ondan sonra <laughs>
Allah.
saldım. Ama uzun bir süre ben vejetaryen kaldım.
Et yiyemedim yani uzun bir süre. Sonradan sonra eve gelince falan.
Aslında travmatik bir değişim de olabilir. Yani belgeselden kaynaklı birkaç sahne aklına gelip de hani.
Hı hı. Bu arada o belgeselle ilgili geçenlerde şey gördüm, bir eleştiri yazısı gördüm.
<unintelligible> Hı hı.
Onu izleyip bizim gibi vegan olup sonrasında biraz veganlığı araştırıp o eleştiriyi bulup veganlıktan <laughs> vazgeçen birisi Twitter'da paylaşmıştı.
<chuckles> Kral.
Ben de dedim neymiş bu eleştiri, girdim. Veganlar saldırısı yoktu. Daha çok o şeye, belgesele şey vardı, eleştiri vardı.
Ha.
İşte biraz da yanlış yansıtıldığına dair şeyler de vardı.
Evet, manipüle edildiğini ben de duydum.
Hı hı.
Hani aktarırken şey olduğunu ben de duydum.
Evet. Evet.
Sorun değil. Ben sonuçtan memnunum yani.
Denedik <laughs> en azından.
Ben hala yani yemiyorum mümkün mertebe. Ne kadar az canlıya şey yaparsa temas edersek daha şey gibi geliyor bilmiyorum.
Hı hı. Evet. Ben de sonrasında düşündüm hani mesela o zaman o günlerde kız bizim oda arkadaşlarım peynir işte getirmişlerdi ve <laughs> peyniri ben normalde çok severim. Şey diyordu arkadaşım mesela hani bu peyniri biz yaptık.
<chuckles>
Yaparken de hayvanlara zarar vermedik. Yiyebilirsin <laughs> diyorlardı. Sonra düşündüm aslında veganlık felsefesini çok bilemiyorum. Hiç araştırmadık. Hiç veganlıkla ilgili kitap da okumadım ben ama biraz bu hani hayvan canlıya zarar vermeme olayı var ya. Öyle, o tarz bir yaşam hani direkt atıyorum peynir de yiyeceksen direkt üretenden alıp ondan emin olursun çünkü üretici asla kendi yetiştirdiği hayvana zarar vermez. Bunun bilincinde oluyorlar. Mesela öyle bir beslenme tarzı bence o da vegan. Yani veganlık sadece hayvansal ürün yememek üzerine ise o olmuyor.
Anlıyorum.
Yani o biraz işin farklı bir boyutu ama işte hayvanlara zarar vermemek vesaire ise sütü atıyorum bir hayvan sahibi birisi gayet hayvanın canını yakmadan sütünü alabilir.
O dediğin
Çünkü ve o hayvanın hatta ben şey diyordum o sütü niye alıyorsunuz o arkadaşıma diyordum hani sütünü niye alıyorsunuz onu yavruları içecek falan diyordu ki o hayvan acı çekiyor onu mecbur alman lazım biraz boşaltman lazım hani hayvan acı çekmemesi için falan öyle şeyler demişti. O zaman biraz veganlık şeyde yitirdi bende bir tık anlamını. Hani günümüzdeki o popüler veganlık olayı biraz hani hiçbir şey yemeyeceğiz asla hayvanlara zarar gelmesin biraz yitirdi.
Anladım.
Yani demek ki hayvanın canının yanmaması için o sütün biraz alınması gerekiyor. O süt alınmışken de dökmek de israfa kaçıyor.
<chuckles>
Değerlendiriyorlar.
İsraf haram.
Neyse bu çok <laughs> evet.
Kanka Ay, record'u sen bir durdur. Yeni bir record al bundan sonrası için. Burası şeymiş gibi oldu. Vegan ayrı bir video. Daha sonrası tekrar başka bir video.
Evet.
Bunu bir yap ama şimdi
Bu arada şey gelmiş, yorum <laughs> gelmiş. Ben 17 yıldır et yiyorum, ölene kadar da yerim.
<chuckles>
Olabilir, afiyet olsun. Biz de yiyoruz.
Sen tercih.
<laughs> Yemeyenlere de saygı duyuyoruz.
Ben de evet. Geçen mangal yaptılar ailem. Yani yedim.
Hı hı.
Ne yapayım?
Ben de mangalı ben çok seviyorum.
Bu arada
Hatırlıyor musun o şeyi izlemeden önce ben diyordum ya ben asla vegan olmam. Her şeyi bir kenara mangal için bile olmam. Ama olunuyormuş da ya. Ve resmen 2-3 ay neredeyse hiç et yemedim.
şöyle dedim.
<laughs> Çok da iyi <laughs> ama.
Ben sana dedim ki hani zaten biz böyle belgesel, kültür, sanat, işte plastik sanatlar falan hep böyle seviyoruz. Hani galeri falan gezmeyi ya da ne bileyim belgesel gösterimleri falan.
Hı hı.
Hani dedim ki bak böyle bir belgeselin gösterimi var ama veganlıkla ilgili. Sen de demiştin ki ya bırak şimdi gider vegan megan oluruz. <chuckles>
<laughs> Hakikaten o konuşmayı o kadar iyi hatırlıyorum ki ben böyle ne kadar eminim ben hayatta olmam.
Çıkardık ikimiz de. <chuckles>
Bir de bir tık da korkuyorum acaba çok etkilenir de olur muyum diye. <laughs>
Çok iyi.
İzledikten sonraki o şey. Vegan mıyız? Veganız.
Evet.
<laughs> Tabii hiç düşünmeden karar verdik resmen.
Aynen. Aynen.
Olduk da ya şimdi yalan yok.
Şey ya ben hala yani mesela kumaş alacağım zaman vegan kumaş varsa onu falan tercih ediyorum. Hani ya da giyeceğim kıyafetler mümkün mertebe.
Evet evet.
Ki çok mantıklı bu arada senin dediğin şey mesela. Sütünü alalım inekten ya da işte ne bileyim ona zarar vermeyelim. Buna şey sanıyorum cruelty free etiketi var ya o tam olarak bunun için.
Hmm.
Yani canlıya zarar verilmedi gibi hani.
Hı hı.
Ayrı bir etiketi var bunda.
Evet.
Cruelty free ya sanıyorum o etiketi yani.
He, onu bilmiyordum.
Bu tarz ürünler.
Evet. Bu arada biz asıl konumuzdan uzaklaştık bayağı.
Neyse.
Yorum var mı diye baktım.
Evet.
Geçelim. Sanat sepeti. <laughs>